Burada Türkiye'deki heyelan set gölleri anlatılmaktadır. Türkiye'de heyelan set gölleri bakımından en zengin bölgemiz Karadeniz bölgesidir. Resmimizde bilardo oynayan bir beyefendi var. Adı Bay Bora. Önünde bir bilardo masası ve masanın üzerine uzanmış bir hortum var. Bilardo'da bantın üzerinde ise A harfi yazıyor. Bilardonun delikleri ise sularla dolmuş, yanında sülükler geziyor. Beyefendinin bilardo oynadığı yer ise bir seranın içerisi. Yani bitki yetiştirilen bir seranın içerisi. Bay Bora'dan aklımıza Borabay Gölü gelecek. Masanın üzerindeki hortumdan Tortum Gölü, bantın üzerindeki A'dan Abant Gölü, bilardonun delikleri sularla dolmuş 7 tane delik var. Buradan aklımıza 7 göller, etraftaki sülüklerden ise Sülüklü Gölü. Beyefendinin bilardo oynadığı yer seranın içerisiydi. Sera'dan da aklımıza Sera Gölü gelecektir. Borabay, Tortum, Abant, Yedi Göller, Sülüklü Gölü, Sera Gölü. Karadeniz bölgesindeki heyelan set gölleridir.